Boğaziçi Üniversitesi son senelerde bazı eylemlerle haber olup duruyor. Anadolu'lu köy kökenli olan rektörü beğenmeyen kibirliler, kendileri gibi paşa torunu veya zengin tüccar torunu birini isteyerek protesto ediyorlar. Buna Boğaziçi geleneği diyorlar. Başarılı bir fizikçi, bir bilim adamı olan rektörü sosyal sınıfından dolayı hiçe sayıyorlar, köylü diye hor görüyorlar ama yaptıkları bu en utanılası kibir davranışını bayağı onurlu bir davranışmış gibi, zalimlere karşı direnişmiş gibi satıyorlar. Oysa zalim zengin olanlar kendileri, köy kökenli ve başarılı ve de mağdur olansa rektör. O ki sadece görevini yapmaya çalışıyor. Hatta aslında YÖK'teki aristokrat muhafazakar yetkililere kalsa, onlar da Boğaziçi'li zalim protestocu profesörleri desteklerler. Ama bu konuda başka birilerine söz geçiremiyorlar. Bu sırada benim Boğaziçi'nden eski bir hocam, galiba bir ay kadar önce bir bahaneyle kendisini yine o sözde direnişçi profesörler gibi kahraman göstermeye çalışarak emekliliğini alıp Amerika'ya gitmiş. Artık 60 küsur yaşına gelmiş olan bu adam Amerika'da araştırma izni istemiş ama rektörlük izin vermemiş. Yani zaten doğru düzgün girmediği ve kendileri için doğru düzgün ders planı hazırlamadığı öğrencilerini daha da hocasız bırakacak, Amerika'da fink atacak ama üniversite yönetimi derslerin selametini düşünerek izin vermeyince sebepsiz yere izin vermemiş ve mobbing yapmış sayılacak. Hadi ya. Bu profesörün kendisi gibi seküler görüşlü olan profesörler bile onun bu sözde onurlu eylemiyle dalga geçiyorlar. Şöyle ki, adamın zaten emekliliği gelmiş, zaten emekliliğini alıp sonra yurt dışlarında serbest takılmak için bahane arıyormuş. Kendisine bu bahane verilmiş ama o bunun üzerine bir de artistlik yaparak kahramanlık taslıyor. Sanki ona gerçekten gadredilmiş gibi. Bu durumla elbette alay edilir. Şimdi bu hocamız bunun üzerine kendisini davet eden Amerikan Üniversitesi'ne tamamen hoca olarak gitmiş. Ama merak ediyorum. Acaba Türkiye'de ve Boğaziçi'nde bulabildiği rahatlığı orada da bulabilecek mi?
Kendisi benim zamanımda mesela 12 ila 14 haftalık dönemde şöyle 8 hafta filan derse gelirdi. Geldiğinde de hiç sistematik gitmez, hatta doğru düzgün ders anlatmaz, hep aynı şeyleri kendisine has havalı artist showman tarzıyla konuşurdu. Gerçi bu stand-up gösterileri hoşumuza giderdi ama doğru düzgün tarihte öğrenemezdik. Bildiğim kadarıyla Amerika'da üniversitelerde hocalara böyle gevşeklik serbestiyeti verilmez. Orada hocalar uluslararası burjuvazinin kapitalist disiplin ve köleliği altındadırlar. Eğer orada ders verecekse işi biraz zor. Bu noktada yıllardır pek itiraf edemediğim bir şeyi de itiraf edeyim. Ben Boğaziçi'ne ta 2001'de girmiştim. Sayısalda ilk 3000'e ve sözelde ilk 1000'e girerek. Şuna rağmen ki büyük sıkıntılarım yüzünden pek ders çalışamıyordum. Önce matematik öğrencisiyken oraya odaklanamayıp sonra tarih bölümüne geçmiştim. Oradan da mezuniyet yaklaşınca yüksek lisansa da başvurmuştum. Beni sözlü mülakata bile almadılar ve halbuki başvuranların çoğunu almışlardı. Keza halbuki daha önce hocalarla ve bilhassa bu hocayla aram iyiydi ve notlarım da iyiydi. Her ne kadar ki sağlık problemlerim yüzünden bazı dönemler odaklanamayıp dersleri geçmekte yavaş ilerlesem de. Ha bu arada bir şey yanlış anlaşılmasın. Yani matematikten mezun olmadım. Odaklanamadığım için orayı bıraktım, tarih bölümüne geçtim. Neyse, mülakata geri dönelim. Beni mülakata bile almayışlarının sebebini ben gittim sordum. Bu artist hocamızın bizzat kendisi bana cevap verdi. Dedi ki, yazılı sınavım iyiymiş ama benim araştırma teklifi yazımı beğenmemişler. İstersem onları o zamanki rektörlüğe şikayet edebilirmişim. Yahu ne uğraşaydım? Sizinle mi uğraşacaktım? Sizi daha da mı kızdıracaktım? Beni o duruma sokmaya utanmıyor muydunuz? Zaten yüksek lisansı alsalar bile işe sokacak değildiler. Zaten sonradan torpilsiz bir program sayesinde alnımın teriyle, emeğimin hakkıyla yüksek lisansa da işe de girdim ve nihayet nice zorlukların sonunda bu sene doktoradan da mezun olarak doktor unvanımı aldım. Övgü Allah'adır. Övgü Allah'adır. Elhamdülillah. Bu arada söyledikleri bu sebep tam bir fasafisoydu.
Çünkü güya beni sözlü mülakattan alıkoymuş olan araştırma teklifi yazısını bir sonraki sene başvuru şartlarından kaldırdılar. Hiç istemediler bile. Onların bunu bana yapmasının gerçek sebebini ise aslında ben zamanla anladım. Ama önce kendime, sonra başkalarına itiraf edemedim. İtiraf etmekte zorluk çektim. En büyük sebep aslında tam da şununla ilgiliydi. Neyle ki onu yukarıda bu hocamız hakkında anlattıysam. Şimdi hocamızın derslere doğru, doğru düzgün gelmeyişi ve derste hep aynı şeyleri havalı havalı gösteri şeklinde geveleyip duruşu, bunlar gibi durumları bir gün bir sınıf arkadaşıma bağıra bağıra ileri geri anlattım. Ama sadece o sınıf arkadaşıma değil, galiba bu hocanın kendisine de anlatmışım. Çünkü tam onun kapısının önünde konuşuyordum. Tam onun kapısının önünde konuşuyordum ve galiba kendisi de o sırada içerideymiş. Bu sınıf arkadaşım kızcağız o gün ve daha sonra beni her gördüğünde o günkü o olaydan dolayı sanki tekrar tekrar şok geçiriyordu. Bir veya birkaç defa dedi ki, ya hoca herhalde içerideydi, aman Allah'ım. Bu arada konuyla ilgili değil ama o kızın değişik bir tipi vardı ve sanki ismi de bir değişikti ama ismini hatırlamıyorum. Bilmiyorum acaba nereliydi. Belki Antepli olabilir. Antep tarafında öyle değişik tipten vatandaşlarımız var. Fakat işin püf noktası şu ki artık riski bilerek göze almıştım. Daha doğrusu protestomu bizzat o profesöre duyurmayı umuyordum zaten. Ama yine de saf saf bekliyordum ki karakter yüceliği göstererek yanlışını itiraf ede ve iyi niyetli genç zavallı öğrenciyi anlayışla karşılaya. Yoksa böyle insanlarla çalışmayı artık ben kendim istemiyordum. Yarı bilinçli, yarı bilinçaltı bir şekilde olmak üzere de bunu bu şekilde ortaya koyuyordum. Yani yoksa aklıma gelmez değildi ki hoca içeride olsun da beni işitsin. Ya bu ihtimal tabii ki aklıma geliyordu. Neyse ve halbuki böyle bir adamda böyle bir karakter yüceliği ne arar? Dindar geçinenlerde bile bu sabır ve karakter yüceliği pek çok zaman görülmezken böyle bir insanın karakteri böyle bir erdeme nasıl müsait olabilir? O ki kuşaklardır ateist olan bir paşa torunu aristokrat aileden gelir ve kendisi de aynı yoldan giderek Allah'ı ve elçisini yok sayar ve üstüne üstlük ders anlatırken gereksiz yere bunu bu Müslüman ülkede başımıza başımıza vurmaya çalışır.
Elbette o tam aksine o günden sonra bana fena içerlemiş. Öyle görünüyor. Zaten ona şu sebeple de kızmaya başlamıştım ki bu inançsızlığını fazla yüzümüze vurmaya başlamıştı. Daha önce İslam'a saygılı görünürken artık hep İslam karşıtı tavrını belli etmeye çalışır olmuştu. Zannımca özellikle benim ödevlerimde artık Müslümanlığımı daha çok belli etmeme içerliyordu. Sonuçta kendisi o münafık paşa torunları sülalelerinden birinden geliyordu ki onlar Osmanlı Devleti'ne laikliği ve ateizmi getirip bir de bu sapıtmayı okumuşlar arasında yaygınlaştırdılar ve devletimizin yıkımına da en çok onlar sebep oldular ve de onlar kuşaklardır Allah yerine uluslararası burjuvaziye kulluk ediyorlar. Bu arada evet, Türkiye'ye laikliği aslında Atatürk getirmedi. Atatürk'ten çok önce 1856 Islahat Fermanı ve bilhassa 1858 Ceza Kanunname-i Hümayunu ile yarı yarıya örtük ama daha çok açık bir şekilde laiklik zaten getirilmişti. Üstelik laikliği getiren kadro sadece liberal modern Osmanlı bürokratlarından oluşmakta değildi. Ayrıca şimdilerde bizlere dindar Müslüman kahraman diye yutturulan Ahmet Cevdet Paşa gibi modern muhafazakar devlet adamları da işin başındaydılar. Başındaydılar. Sadece içinde değil başındaydılar. Nitekim şimdiki zengin karlı muhafazakar takımı hala Allah'ın yasası olan İslam'a karşı uluslararası zenginlerin, uluslararası burjuvazinin ve ona ait laik yasanın yanındadır. Uluslararası zenginlere ait laik yasanın yanındadır. Ama bir de utanmaksızın dindar büyüklerimiz diye geçinirler ve hala gönülleri Boğaziçi'ndeki bu protestobazların yanındadır. Bilhassa görüyoruz ki bu muhafazakarlar Anayasa Mahkemesi adı altında İslam'a ve Müslümanlara karşı nasıl saldırganca bir tavır sergiliyorlar ve aldıkları sözde kararlarda daima Allah'a ve elçisine ve Müslüman ahalimize karşı uluslararası laikçi burjuvazinin, uluslararası laikçi zenginlerin yanında duruyorlar. O halde onların cümlesi uzak olsun, cümlesine yazıklar olsun.
Bildiğim kadarıyla benim hayatım köylü diye hor gördükleri Boğaziçi rektörününkinden de çok daha zorlu geçti. Bildiğim kadarıyla. Herhalde kısmen şundan ki ben köylü de değildim. Fakat köyden İstanbul'a taşınmış İstanbullu işçi sınıfından geliyordum. İşçi sınıfından. İşçi sınıfından. Elbette başka sebepler de olabilir. Belki de biri şudur ki ben Boğaziçi rektöründen de çok daha kararlı bir müminmişimdir ve o yüzden düz laikçisiyle ve sözde dindar muhafazakarıyla kodamanlar beni ondan da çok hor görüp hedef ala gelmişlerdir. Yani onu gördüklerinden de çok hor görüp hedef ala gelmişlerdir belki de. Söz konusu rektöre veya başka birine karşı üstünlük taslamak istemiyorum. Allah'tan bağışlanma dilerim. Bu sadece bir ihtimaldir. Allah bilir ki hangimiz daha sakınırdır, daha düzgündür. Bu arada bu Boğaziçi'li protestobazlara, üstelik Atatürkçülük adına destek verenler ne yaptıklarını sanıyorlar, ne yaptıklarını sanıyorlar, ne yaptıklarını sanıyorlar. Bu hocalar hep modern Osmanlı paşa torunları veya zengin tüccar torunları gibi veya zengin tüccar torunları gibi kimselerdir. Özellikle de galiba Türk olmayan gayrimüslim zengin tüccarın torunları. Onların istisnasız hepsi veya neredeyse hepsi Atatürk'ü hor görürler. Atatürk'ü hor görürler. Kendileri Atatürk'ten daha sekülerdirler. Çünkü bir defa Atatürk'ten önce ülkeye örtük laikliği getiren modern Osmanlı Tanzimat paşalarının torunlarıdırlar. Atatürk'ü ise sonradan çıkma bir Rumeli köylü çocuğu olarak görürler. Neredeyse aynen nasıl ki şimdiki rektör Mehmet Naci İnci'yi de öyle görüyorsalar. Onlar Atatürk'ü kendileri gibi zenginlere karşı haddini bilmeyen biri olarak görüyorlar. Atatürkçü gençler gördüm ki Atatürkçülük adına şimdi desteklenilen bu Boğaziçi'li ateistler ve gayrimüslimler elinde Atatürk'ü hor görür hale geldiler. Veya en azından Atatürk'e karşı soğudular. Ben kendim de o zamanlar saf saf hayran olurdum. Zannederdim ki biz mümin Müslümanlara olan iyi niyetlerinden dolayı, biz dindar mümin Müslümanlara olan iyi niyetlerinden dolayı Atatürk'ün aşırılıklarını eleştiriyormuşlar. Oysa hiç alakası yokmuş. Oysa hiç alakası yokmuş. Biz müminleri ve hükümeti sadece aldatıp iyi niyetimizi istismar ediyormuşlar. Meğerse onlar Atatürk'ten de radikal laikçi olan aristokrat ve burjuva zengin kesimmiş. Meğerse amaçları bizi uluslararası burjuvaziye esir etmekten ibaretmiş.
İşte görüyorsunuz. Zalim egemen kesimler her yerde biz orta halli ve fakir ahaliye ve bilhassa mümin ahaliye karşı hücum halindeler. Ve üstelik bize olan çirkin kibirlerini kahramanca direniş güzelliği diye satıyorlar ve havalarını da atıyorlar. Böylece çirkinleştikçe çirkinleşiyor, alçaldıkça alçalıyorlar. İnsanların gözlerini boyayıp şimdilik belki kendilerini direniş kahramanı diye gösteriyorlar. Ama aslında gerçeğin, yani Allah'ın, karşısında sadece aşağılanıyorlar. Hiç şüphe yok ki ileride insanların önünde de aşağılanacaklar. Peki sizler, dinleyicilerim, o sırada, yani Allah'ın günleri geldiğinde hangi tarafta olmayı istiyorsunuz? Mağdurluk taslayan havalı zalimlerin yanında aşağılayıcı cezaya uğrayarak temelli yenilmeyi mi istiyorsunuz? Yoksa onlara karşı sabrederek ve gerçek onurlu direnişi yaparak Allah'ın yanında yükselmeyi mi? Allah'ın nezdinde yükselmeyi mi? Allah'a göre yükselmeyi mi? Uluslararası burjuvazinin ve hempalarının böylesi bütün kötü dayanışmalarına karşı, bizler Allah yolunda, erdemle ve Allah'tan sakınarak toplumca dayanışmalıyız. Bozuk zenginlere uyarak, uluslararası burjuvaziye kendisini köle etmekten dolayı insanlık bir büyük ceza eşiğine yaklaşıyor. O halde önümüzde sadece iki seçenek var. Ya toplumca dayanışma ve eşitlik ya da kölelik ve ardından ceza.